Merhaba arkadaşlar, Şehri'nin mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar maklube pilavı yapacağız. Yemek olarak da geçiyor ama aslında bir pilavdır. Maklube yöresel bir yemektir. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle tavuklarım var bu şekilde. Böyle almış olduğum pakette paketlerimiz var. Tencereme alalım. Önce bir haşlanması gerekiyor. Sonra diğer işlemlerimize başlayacağız. Bu esnada arkadaşlar pirincimizi de sıcak suya koyalım. Şöyle ben üç bardaktan yapacağız. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç bardak suyumuzu alalım. Kaynamış suyumuzu. Şöyle bir kaşık da tuzumuzu ilave edelim. Biz yemeğimizi hazırlığını yapana kadar bu sıcak suda beklesin arkadaşlar. Böyle kenara alalım. Beklesin böyle. Karıştıralım. Evet arkadaşlar, ben şimdi tencereme suyumu alayım. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımı dilimledim. Kızgın yağımızı atalım, kızarsın. Kızarmasını bekleyelim. Tavuklarımız tencerede haşlansın. Ben patateslerimi de dilimleyeyim bu arada. Hepsini kızartıp bir tencerede normal pilav şeklinde döşeyeceğiz arkadaşlar. Böyle bu şekilde patateslerimi dilimleyelim. Yöresel bir yemekmiş arkadaşlar. Araplara aitmiş. Öyle internetlerden öyle araştırdığıma göre öyleymiş. Ama genelde doğuda yapılıyormuş. Evet, patateslerimiz de hazır. Patlıcanlarım kızardıktan sonra patateslerimi de kızartacağım. Pirincimiz burada beklesin. Bu tuzlu suyun içerisinde. Evet arkadaşlar, biraz daha su kaynatmam gerekiyor. Ben suyumu doldurayım. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımız kızardı. Alalım. Patateslerimizi atalım içerisine. Evet, iki seferde anca benimki kızardı arkadaşlar. Şimdi patatesimiz de kızarsın. Ben de bu arada bir kahve molası vereyim. Kahvemiz de kaynıyor arkadaşlar.
Patlıcanım kızardı. Patatesim kızarıyor. Bir taraftan kahvemizi içelim, bir taraftan patateslerimizi arada bir bakalım. Yanmasın. Böyle. Evet. Kızardı gibi şunu alayım ben. Çünkü yemekte de pişeceği için çok şeye gerek yok arkadaşlar. Şöyle. Biraz rahat rahat kızarsın. Evet, siz pişe durun, biz kahvemizi içelim patatesler. Evet arkadaşlar, tavuklarımız pişti. Yapacağımız tenceremizde tavuklarımızı alalım. Şöyle güzelce alt tabanımızı oluşturalım. Şimdi kızartmış olduğumuz patatesimizi bu şekilde düzelim üzerlerine. Patlıcanımız bizim azdı arkadaşlar. Böyle biraz daha çoğaltabilirsiniz siz patlıcanınızı. Şöyle her tarafına gelecek şekilde dağıtalım. Şöyle kalıp gibi çıkması için bu şekilde şimdi. Arkadaşlar şimdi pirincimi başka bir tavaya alıp yağımı koydum ben. Altında yaktım ocağı. Kavuralım. Sonra üzerine alacağız. Şöyle üç kaşık kadar sıvı yağımızı koydum. Pirincimiz biraz kavrulsun. Tavuklarımızın üzerine pirincimizi koyup suyumuzu da ilave edeceğiz. Evet. Biraz bu şekilde yağda pirinçlerimizi kavurduk. Ocağımı kapatıyorum. Şimdi Bu şekilde yanmadan tenceremizin üzerine alalım pirinçlerimizi. Komple dökeceğiz. Yanmadan dökebilirsin. Böyle bir yemek kaşığına tuzumuzu elimize alıp her tarafıma gezdireceğim. Suyumuzu koyacağız şimdi arkadaşlar. Tavuk suyum. Yarısı su, yarısı tavuk suyu. altı bardak suyumuzu dökelim böyle. Böyle şimdi ocağımı yakıp ağırdan ağırdan pişmesini sağlayacağız. Kaynadıktan sonra kısalım altını. Şu anda kaynasın. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. Şöyle bir yarım saat demlenmesi lazım. Evet arkadaşlar, pilavımız. Şimdi kapağımızı alalım. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Tane tane pişti. Şimdi çevir, ters çevireceğiz arkadaşlar. Altı üzerine gelecek şekilde ters çevirelim bunu. Evet arkadaşlar, şöyle yavaşça ters çevirdik. Maklube pilavımız. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde görüntüsü de iştah açıcı. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tarifimde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.